Hafta sonu olduğuna göre birazcık bilgilendirme birazcık. Bakın süt alıyorsunuz bu ülkede. Markasına bakmayın ama şu marka bölümünü kapatalım şimdilik. Organik. Neden organik? Bir tane test şu anda birçok firma artık kabul etti. Organiğin dışındaki bütün hayvanlara Bovaer diye bir ilaç var. Yedirilmesi isteniyor. Bunu bakın çiftçiler elleriyle elleyemiyorlar. Hayvanlara yediriyorlar ve hayvan ölümleri aşırı derecede artmış durumda. Bu yedirdikleri manyaklık yüzünden. Ne faydası var anlamış değiliz. Ama bizler için çok zararlı. Lurpak'mış ya da birçok firma var. Daha önceki videolarda da anlattık bunları. Anchor. Bunlar bu sütlerin kullanılarak yapılan yağları satıyorlar, peynirleri satıyorlar. Arla en büyüğü. Arla bu ülkedeki en büyük süt üreticisi. Bovaer mıdır nedir o ilacı kullanıyorlar ineklerinde. O yüzden organik alacaksınız baylar bayanlar. Kendinizi seviyorsanız, çocuklarınızı seviyorsanız sütü organik alacaksınız. Müşterinizi seviyorsanız sütü organik alacaksınız. İnekleri öldüren çiftçinin kendi eliyle elleyemediği şeyi ineklere yediriyorlar ve bize içirtiyorlar. Ve bundan tereyağı yapıyorlar, bundan peynir yapıyorlar. O yüzden Arla ürünlerini almayın, Tesco ürünlerini almayın. Organiklerini alın. Çünkü organiklerde Bovaer yok. Sağlığınız şundan çok daha önemli. Çünkü bunu bir şekilde kazanabilirsiniz. Ama burası gitti mi ne kadar bu olsa da fayda etmiyor. Aklınızı başınıza alın. Müşterinizin de hayatını düşünün. Yazın dükkanınızın önüne, içerimizdeki sütler organiktir. Biz Bovaer'lı sütlü ürünler kullanmıyoruz. Arla'nın ürünlerini kullanmıyoruz yazın. Bakın müşteriniz artar. Çünkü bilir ki bu adam beni düşünüyorsa, kendini düşünüyorsa ben bu adamla çalışırım der insanlar. Güvenliyim der. Güvende hisseder kendini. Evde de güvende hissedin. Tesco'ya gidin, protestonuzu edin. Almayın abi Arla ürünlerini. Organik olmayan ürünleri almayın süt ürünlerinde artık. Bunu anlayalım hep beraber. Yani bu ülkede yaşıyorsak bu ülkenin bazı nimetlerinden yararlandığımız gibi bazı şeylerine de isyan edebilmeyi bilmemiz gerekiyor. Muhteşemsiniz gene ya. Vallahi billahi.
Ama gene bildiğinizi okuyacaksınız. Hiçbiriniz organik süt almazsınız dükkanınıza, Allah bilir. <laughs> Birkaç tane bayan belki o filan derse der. Ondan sonra da 10 yıl sonra kalbim, böbreğim, midem, ciğerim, şeyim, oram buram demeye başlarsınız. Benden söylemesi. Vallahi ben şu anda açık söyleyeyim mi, süt içmeye gittiğim zaman, yani kahve içmeye gittiğim zaman organik süt kullanmayan hiçbir yerden kahve almıyorum. Şaka yapmıyorum yani. Organik değilse sütleri ben almıyorum. Kahve. Siyah kahve alıyorum ya da. Benden söylemesi sizin isteğinize bağlı, size kalmış bir şey bu. Hayat sizin, yaşama hakkı sizin. Hiç bunu unutmayın. Hayatınızı bir defa yaşayacaksınız, iki defa değil.